Hepinize merhaba arkadaşlar. Undream Farm serisinin e, ikinci bölümüne geldik. Bugün sizlerle Draki yapacağız. Draki'nin arkasından e, bir B D V yapabiliriz Undream karakterimize geçip. Onun haricinde Undream'de farm yapacağız. Eğer gün sonu güzel bir karımız olursa bu bölümün sonunda sizlerle birlikte ilk upgrade'imi yapacağım. Ya bu server'a başladığımdan bu yana aşağı yukarı bir veya iki kere düzgün bir upgrade yapmışımdır. Onun haricinde hiç upgrade yapmadım. Ee, çok fazla değil ama ortalama bir iki G B'lik bir upgrade yapacağız. yedi M D, yedi V B'leri toplarız. sekize deneriz. Şimdilik e, bunlarla kendime item yapacağım. İkinci veya üçüncü upgrade videomda tamamen bastığım itemleri çekilişle dağıtacağım. Bunun şimdiden bir spoilerını vereyim. Şimdi lafı çok uzatmadan Drakilerle başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk Draki'mizden hiçbir şey alamadık şu potlardan başka. İkinci Draki'ye geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci Draki'nin de sonuna geldik. Pot kasmaya devam. Evet arkadaşlar, üçüncü Draki'nin de sonuna geldik. Ee, bir tane Weapon Breaker aldık. iki tane de kırdırmalık shell aldık. Şimdi önce gidelim shell'leri kırdıralım. Shell'leri kırdıktan sonra ne yapacağımıza tekrar karar veririz. Evet arkadaşlar, shell'leri kırmaya geldik. Şöyle başlayalım bakalım. Birinci de çöp attı. İkide de çöp attı. Ben daha önceden hiç buradan decoration almadım ama belki e, videonun hatırına sizlerle alabiliriz buradan. Onun haricinde sadece en fazla aldığım Boost ve Monster Stone'du. Hiçbir şekilde decoration atmadı bana şimdiye kadar. Toplamda on tane shell kırdırdık. Bakalım derken refineri. <laughs> Bir an heyecanlandım. Evet arkadaşlar, shell'ler de çöp. Şimdi sıradaki. Evet arkadaşlar, şimdi Undream karakterimize geçtik. Ee, saat şu an iki otuz üç. Ben her şeyimi not aldım. üç bin mana, üç bin beş yüz pot, sıfır coins, bin wolf diye saati de yazdım. Şöyle şu potları göstereyim. Üstümdekilerle birlikte olarak hesapladım. Şimdi e, eğer çok fazla darlanmazsak aşağı yukarı iki saat falan Beast Farm'ı yapacağız. Yorumlar, yorumlarda görmüştüm. Birisi istemişti Beast Farm'ını. Bakalım eğer drop çıkarsa, drop atarsa veya ilk R P R'de falan ben sizi duruma göre haberdar edeceğim tekrardan. Şimdi yavaştan şöyle bir başlayalım. Bakalım birlikte bir iki tane keselim. D C flashlarımızı da bastık.
Şöyle slotu gayet seri dönüyoruz. Bayağı bir bekleyeceğiz. Büyük ihtimalle otururum. Bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Ee, evet arkadaşlar, elli beş dakika sonra ilk M S'yi düşürdük. Onun haricinde sadece dokuz tane Upgrade Scroll düştü. Bir de şöyle çöpler düştü. Bir saat sonra, beş dakika sonra bir saatimizde olacak. beş dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Beast Farm'ın bir saatinin sonuna geldik. Şöyle önce R P R'mizi yapalım. Bu arada e, slotu bir kere darladılar. Yani bir kere geldiler. Onda da e, ton attım zaten. Gelmişken R P R'mi yapmıştım. Onun haricinde hiç R P R'ye gelmedim. Şimdi şöyle çöpleri de alalım. Hep birlikte hem çöpleri satalım hem nakitle çıkanları hesaplayalım. Bakalım ne kadar yaptık bir saatte. <clears throat> Çöpler çok da değerli değil. Hatta hiç değerli değil. dört yüz otuz sekiz K buradan geldi. Şöyle elli dört K buradan geldi. Root ayarı falan da yapmadım. Çünkü çok fazla çöp atmıyordu. altmış dört, yüz. Aşağı yukarı beş yüz K'lık bir çöp geldi. beş yüz K'da nakit kasmışız. Onun haricinde dokuz tane de upgrade scroll kastık bir saatte. Yani ortalama, e, şuna da dokuz yüz K desek, yani düz hesap iki M yapılır mı? Bence yapılmaz. Zaten ikinci saatinde çekmeyeceğim bunu arkadaşlar. Şimdi başka bir slot bakacağım. Eğer du-, e, uygun bir güzel slot bulursam tekrar açarım videoyu. <laughs> Evet arkadaşlar, size şöyle bir şey göstereceğim. Ee, beş dakikadır falan town'da oturuyordum. Ondan sonra çıktım. Hadi dedim geçerken şuradan bir tane Megantron keseyim. Daha ilk kestiğimden bir tane bus aldım direkt. Hatta onu da şurada açayım göstereyim size. İlk ya daha bir taneden busumu aldım. Town'umu attım. Bu çok iyi oldu. Bakalım, slot arıyorum hala. Slot bulduğum zaman tekrar açarım videoyu. Evet arkadaşlar, e, ben artık böyle <laughs> farmlamaya karar verdim. Gene slot arıyordum. O sıra dedim hadi biraz Orc Watcher deneyeyim. Ondan sonra arkadaşım Blood Şeker önüme geldi. Vurduydum beşliği. Sonra dedim bir tane daha vurayım. Oradan da bir bus aldım. Şöyle ikinci bus oldu. Daha slot bulamadık ama slot ararken iki tane bus kastık. Hadi bakalım hayırlısı. Bugün şansımız var herhalde. Eğer düzgün bir slota oturursak güzel buz kasacağımıza inanıyorum. İnşallah güzel bir slot buluruz. Slot bulana kadar da şimdilik böyle orada burada üç beş slotlar boşalana kadar devam edeceğim.
Arkadaşlar bugün bildiğiniz akıyor. Üçüncü busumu aldım. Ee, neredeydi orası? Şöyle demin kestiler kaçarken. Ondan sonra town'dan çıktım. Gene geçerken iki üç tane Megantron kestim. Bu sefer bir şey atmadı. Slot'a gel-, geldim. Ee, ilk kestiğim Bloodseeker'dan gene bir tane bus aldım. Bakalım, e, burası boş gibi. Demin kestiler arkadaşı. O da bayağıdır gelmiyor. Bakalım buraya oturacağım. Valla güzel bus atıyor herhalde. beş dakikada iki tane bus aldım. Ya bu beni açıkçası teşvik etti buraya doğru. Bakalım eğer tekrar bus atarsa buradan tekrar açarım. Evet arkadaşlar, şimdi, e, J R'ye girdik. Partimiz bir tık iyi gibi ama, e, Priest'imiz yok. beş tane okçu rogue'ye karışık. Bir warrior, iki mage var. Bakalım eğer güzel giderse sonucu tekrar göz şimdilik kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, Deva'nın dibi cabındayız. Adamlar geldi ama bakalım son vuruş kimde kaldı? Silver Bar'la Silver Gem düştü, ee, bizimkilere. Kutu yani kesin bizde de son vuruş inşallah bizdedir. Bakalım görelim. Evet, Deva'yı da kazandık. Şöyle göstereyim. Keserek kazandık. Ee, biraz zorlu oldu ama oldu. Yani Priest'siz de olabildiğini kanıtlamış olduk burada. Bunları da bankaya atalım. Neyse ben bankaya atarım. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, otuz beş M karşılığında klanı alıyoruz. otuz beş M'i koyduk. Gitti, bakalım verecek mi? <clears throat> Asistliği attı. Evet arkadaşlar, kapanışa geldik. Şimdi hesap kısmımızı yapalım. Ee, neler yaptık? Videoda da gördüğünüz gibi toplam üç tane buz kastık. Ee, biraz karışık on yedi tane upgrade scroll. En son J R'den iki tane Silver Gem, bir tane Green Gem aldık. Ee, bir kırmızı kutumuz vardı. Bir tane V B düşürmüştük. Bir de ben farmlarken, e, bunu göstermemiştim ama bir tane M P R düşürmüştüm. Pazara da baktım, aşağı yukarı beş ila yedi M arası falan satışı var. Şimdi hesaba geçelim. Ben şöyle yaptım. Ee, üç tane bus altı nokta dokuz M, on yedi tane upgrade scroll bir nokta yedi M, iki tane Silver Gem altı nokta bir, bir tane Green Gem bir M, bir X kutu beş yüz K, bir tane V B bir buçuk M, M P R iki en alt limitten beş M olarak yazdım. Toplamda üç nokta bir M nakitimiz var. Toplamda üç saatte karışık bir süremiz var. Hepsinin toplamı da, e, şurada hesapladım. Toplam eşittir yirmi iki nokta yedi M. Bu üç saatte kastığımız, tabi ben hani böyle bıraktım mı bırakmadım. C Z karakterimle devam ettim farmlamaya. Ee, onların videosunu çekmediğim için orada da ayrı bir aşağı yukarı otuz otuz beş M falan da orada kastım üç dört saatte. Hobgoblin olsun. İşte onun haricinde Mastegedon kanı biriktirip Mastegedon kanı falan sattım. Ee, şu an Andream serisi yaptığım için hani o tarafları çekip atamıyorum. Ama Andream'de çok darlandığım zamanlar C Z'ye geçiyorum. O yüzden C Z karakterimle de kastığım haliyle videoyu çekip buraya sıkıştıramıyorum. C Z'dekiyle sadece Drakilere ve Kaos'lara giriyorum. Ee, onun haricinde toplamda yirmi iki M yedi, yirmi iki nokta yedi M para kastık. Başka neler yaptık? Ee, bu arada klan aldık bir tane. Bayağı bir ucuza getirdik. Şu arkadaşımızdan aldık. Sağ olsun kendisi bizi kırmadı. İstediğimiz fiyata verdi. İsmini de biz değiştirdik. Klanın ismi M Q'ydu. Ee, simgesi de değişecek. Aşağı yukarı bir yetmiş iki K falan N P basıp üzerimdeki tüm N P'yi bastım zaten de. Ee, bir yetmiş iki K N P basıp klanı, e, Royal Peler, şey, Aproit'in renkli uzun pelerinden de yapacağım. Yani yavaş yavaş bu klanı da toparlar, düzenleriz. Diğer bütün hesaplarımı alacağım bununla. Aşağı yukarı dört tane beş tane falan hesabım var. Onların hepsini bu klana geçireceğim. Yani bu klan adı altında artık devam edeceğim. Ama aynı zamanda R iki D seksen üçlük çarım her, her zaman orada kalacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalı beğenip, vi-, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.